Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte yuvarlak kese lif modelinin yapımını paylaşacağım. Turuncu ve beyaz renklerde ipler kullanacağım. İlk önce beyaz rengimizle başlıyorum. İplerimin markası Alize. Alize'nin lif ipi. Tığımın numarası da altı numara. İpimizi sabitleyerek başlayalım. Yuvarlak bir kese lif modeli olacağı için yuvarlak bir zemin hazırlıyorum. Zincir çekerek başlayalım. bir, iki, üç zincir çektim. Hatta beş tane çekelim. İlk zincirin içerisine batarak bir yuvarlak oluşturdum. İlmeğimi uzatıyorum. Halkanın içerisine bir fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. iki zincir çekiyorum. Aynı yere bir fıstık daha yapıyorum. Tekrar fıstığımızı kapatıyorum. Toplamda altı tane fıstık yaparak başlayalım. Sıramızı tamamladım. altı tane fıstığımızı yaptım. Şimdi ikinci sıraya geçiyorum. İlk yaptığım fıstığa birleştirdim. İlmeğimi uzattım. Birinci fıstığın tepesine bir fıstık daha yapıyorum. Bu bizim kenar fıstığımız olacak. O yüzden bu fıstığı tek olarak kapatıyorum. Tekrar tepesine bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. İkisini beraber kapatıyorum. Şöyle. Toplamda üç tane fıstığımız oldu. Araya iki tane zincir çekiyorum. İpimi tığımın üzerine aldım. Şimdi ikinci fıstığın tepesine tekrar bir fıstık daha yapıyorum. Bu da bizim kenar fıstığı olduğu için bunu da tekli olarak kapatıyorum. İlmeğimi uzattım. Yine tepesine bir fıstık, dibine de bir fıstık yapıyorum. İkisini birlikte kapatıyorum. Araya da iki zincir çekiyorum. Şöyle. Bütün bu tekli fıstıkların tepesine bu üçlü fıstıktan yapalım. Sırayı tamamlayalım. Sıramızı tamamladım. Şimdi bir sonraki sırayı yapıyorum. Bu sırada e, artırmayı da göstereceğim arkadaşlar. Kenara bir fıstık yapalım. Kenar fıstığıyla başlayalım sıramıza. Fıstığımızı kapattım. Tepeye bir fıstık. Şu an üçüncü sırayı yapıyorum. Üçüncü sırada üçerli fıstık toplayarak ilerleyeceğiz. İkinci sırada iki, iki fıstık toplamıştık. Şimdi modelin üçerli fıstık toplama yerine geldik. bir, iki, üç. Üçünü birlikte kapatıyorum. Buradan sonra hep üçerli fıstık toplayarak ilerleyeceğiz.
Tepeye bir fıstık. Burada artırma yapıyorum. Dibine de bir fıstık. iki, üç. İkisini beraber kapattım. Bakın normalde bir alt sırada bir tane fıstığımız vardı şurada. Şimdi iki tane var. Çünkü kenarda bir artırmamız oldu. Araya iki zincir. Tekrar ikinci fıstığın şuraya bir kenar fıstığı yapıyorum. Bunu kapatıyorum. Kapattıktan sonra üç tane fıstık yapıyorum. Bir bunun tepesine, bir bunun dibine, şöyle, bir de yanına şuraya. Bir fıstık. Toplamda üç tane fıstığımız var. Üçünü beraber kapatıyorum. Tekrar burada da artırmamız var. Her bölümün, her parçanın sonunda bir artırma yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi yapacağımız lif altı bölümden oluşuyor. Bakın bir, iki, üç, dört, beş, altı. Her bölümün son, sonunda bir artırma yapıyoruz. Böylelikle sayılarımız bakın ikiye çıktı. Yine araya iki zincir çekiyorum. Sıramızı böyle tamamlayalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Şimdi e, ikişer tane fıstığımız oldu. Her sırada artırmamız var. Şimdi üçüncü sırayı yapacağım. Bu e, her sırada dediğim gibi kenarlarda bir tane artırma yapıyoruz. Toplamda fıstık sayımız şu an iki. E, dört, ta dört tane oluncaya kadar beyaz ipimizle yapalım arkadaşlar. Yani dört tane fıstık, iki kat daha beyaz ipimizle yapalım. Daha sonra da turuncu rengimle de iki sıra yapacağım. Yani toplam fıstık sayımız altı tane oluncaya kadar devam edelim. dört sırası beyaz ile, iki sırası da turuncu ile olacak. Anladım arkadaşlar. dört sıra boyunca, yani dört tane fıstık oluncaya kadar beyaz ipimle, iki sırada turuncu ile yaptım. Şimdi iki sıra daha yapacağız. Onu sadece bir parçanın üzerine yapacağız. Hani e, kese liflerde şu e, göstereyim, baş kısmını yapabilmemiz için bir parçanın üzerine iki sıra daha ekleyeceğiz. Bu kese lifimizin diğer kısmı, diğer parçası. Bunu birlikte yapalım. Aynı şekilde ilerleniyor. Şöyle kenar fıstığı yaparak başlıyorum. Kapattım. Yine üçerli fıstık toplayarak devam ediyorum. Tepesine, dibine, yanına. Üçünü birlikte kapatıyorum. Tepesine, dibine, yanına.
Yine üçünü birlikte kapattım. Sıra sonuna kadar gelelim. Orada artırma yapacağız. Sıramızı tamamladım. Kenarda bir tane artırma yapıyoruz arkadaşlar. Bakın tepeye bir fıstık, dibine bir fıstık yapıyorum. Burada bir artırmamız var. Şimdi çevireceğim lifimi. Bir sıra daha gideceğim ve kenarda yine artırma yapacağım. Sıramızı tamamladım. Ee, sadece bir bölümün üzerine iki sırada turuncuyla gittik. Ee, kese lif olacağı için iki parça lazım arkadaşlar bize. Diğer parçayı da ben yaptım. Şimdi bunları üst, üst üste koyacağız şu şekilde. Ters tarafları içe bakacak şekilde. Mesela burası ters taraf. Bunun da burası ters taraf. O yüzden üst üste koyuyorum. Şöyle. Şimdi hem kenar oyasını yapmış olacağız hem de birbirine ekleyeceğiz. Daha sonra da üzerinin desenlerini ve süslemelerini yapacağız arkadaşlar. Bunun için birbirine ilk önce birbirine ekleyelim. Şöyle yapacağım arkadaşlar. Üzeri zaten desenli olacağı için renkli. E, kenar oyasını farklı kullanmayacağım. Yani incecik bir kenar oyası yapacağız. Modelli olmayacak. O yüzden iki köşeyi birbirine denk getiriyorum. İçerisinden tığımı girdiriyorum. İpimi sabitliyorum buraya. Şöyle. Buraya, bu tam köşeye bir fıstık yapıyorum. Tabii ki daha farklı, daha güzel, daha e, modelli kenar oyaları da uygulayabilirsiniz arkadaşlar. Şimdilik ben böyle ince bir kenar kullanacağım. Bir tane fıstık yapıyorum. Fıstığımızı kapattım. Diğer iki fıstık arasına şöyle şuraya sabitliyorum yaptığım fıstığı. Bakın. Bir tane fıstık yapıyorum. Tekrar bir, iki, üç defa batarak fıstığımızı kapatıp şuraya iki fıstığın birleştiği yere bunu sabitliyorum. Bu şekilde birbirine eklemiş oluyoruz. Sıramızın sonuna kadar buraya kadar aynı şekilde yapalım. Sıramızı tamamladım arkadaşlar. Kese bir lif haline geldi. Şöyle göstereyim bakın. Boyutu da gayet iyi. Şimdi süsleme kısmına geldi. Şöyle e, güzel küçük bir pompon yapacağım ama tam pompon şeklinde vermeyeceğiz. Göstereceğim. Bundan iki tane olacak. Bir tanesini ben böyle yaptım buraya. Hani e, tokaymış gibi böyle süslemek amaçlı böyle güzel bir e, süs yapacağız. Resimde böyle görmüştüm ben. Sayfayı hatırlamıyorum ama Instagram'da gördüm bu modeli. Bir de şöyle küçük bir toka yapmışlardı. Çok şirin görünüyordu model. Şimdi böyle yaptım. Ee, şuraya yapacağımızı da birlikte yapalım arkadaşlar. Zaten yapımı çok kolay. Şöyle dört parmağımı e, aralıklı bırakaraktan ipi doluyorum. Yani şu pomponu yapabilmek için böyle Bayağı bir sarıyorum arkadaşlar elime. Atkılarda, berelerde kullanılabilmek için e, yaptığımız pomponlar gibi ama tam yuvarlak pompon şeklini vermiyoruz. Biraz daha yassı bırakıyoruz ki bu şekli alabilsin diye. Biraz fazla ip giriyor buna. Hı. Bu kadar yeterli. Şimdi elimden çıkardım. Buradan ipi koparıyorum. Daha sonra ipi bu yapmış olduğum sargının üzerine koyuyorum. Şöyle tam ortalayacak şekilde ortadan düğümlüyorum bunu. Böyle. Birkaç defa sarıp düğümleyeceğim. Şöyle. Biraz da şuradan saralım. Tekrar iyice sağlam olsun diye arkadan tekrar düğümlüyorum. Sıkıca çekiyoruz. Birkaç defa düğüm atıyorum. Buradan ipimi koparıyorum. Daha sonra bu yanlardan şimdi arkadaşlar şu kenardan kesiyorum. Şu şekilde kestim. Elimle düzeltiyorum. Şöyle ikiye katlıyorum. Kesilmeyen yerler var. Arada onları da kesip şöyle şunu kenara çekelim. Kenarını eşitliyorum. Şöyle. Hı. Çok böyle salkım saçak olmasın diye kenarlardan birazcık birazcık keseceğim. Aynı boy olsun diye. Çok fazla kesmiyorum. Şöyle. Böyle arkadaşlar, bu kadar yeterli. Zaten diğeri de neredeyse bu boylarda, bakın. Şöyle. Şimdi yaptığımız lifin üzerine bunları koyuyorum. Şu ortada kalacak. Bunun tam şu çizgiyle şu çizginin üzerine koyacağız. Şöyle. Bir de böyle. Üzerlerine de böyle küçük şirin tokalar yapılmış birer tane. Sarıyla yaptım. Bunu da isterseniz birlikte yapalım şuraya, şuraya yapacağımı. Sarı rengimi alıyorum. İstediğiniz renkleri kullanabilirsiniz arkadaşlar. Size kalmış, hangi renkleri seviyorsanız o renklerde yapılabilir. Şöyle yaptım ben.
Önce beş tane zincir çekiyorum. beş. İlk zincirin içerisine batarak bir halka oluşturdum. Şöyle. üç zincir çektim. İpimi tığımın üzerine aldım. Halkanın içerisine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç. üç defa da çektim. E, trabzanlar yapıyorum dört tane. bir, iki, üç. bir, iki, üç. üç tane oldu. bir, iki, üç. Şimdi tekrar başlangıçtaki gibi üç zincir çekip halkanın ortasına bunu sabitliyorum. Bir tarafı bitmiş oldu. Tekrar üç zincir çekiyorum. Yine üçlü trabzan yapıyorum. bir, iki, üç, dört. Yine üç zincir çekerek halkaya sabitliyorum. iki zincir çekip ipimi burada koparıyorum. Arkadan bunu şöyle şu başlangıçtaki ipi keselim. Bunu da şöyle aralardan gizleyerek daha farklı bildiğiniz modeller varsa onları da yapabilirsiniz. Şimdilik benim aklımdaki buydu. Böyle küçük tokalar yaptık. Bunları buraya sabitleyeceğim, dikeceğim arkadaşlar. Bakın çok şirin oldular. Şimdiden güzel görünüyorlar. Şimdi burun kısmına geldi. Şu lifimizin tam orta kısmına bir tane burun yapacağım. Yani bir tane fıstık, tekli fıstık yapıp buraya sabitleyeceğim arkadaşlar. Bunun için de küçücük bir halka oluşturacağım ilk önce. Hatta halka oluşturmadan direkt bir tane tekli fıstık da yapabiliriz. Zincir çektim. Şöyle birazcık uzun yapıyorum. Uzun bir fıstık ve çokça batacağım. iki, bakalım. üç, dört, beş, yedi tane batarak bir fıstık yaptım. Fıstığımızı kapatıyorum. iki tane zincir çekiyorum. Şöyle birazcık ipini uzun bırakıyorum ki e, aslında baş tarafında biraz daha uzun bırakabilirdim. Bunu buraya sabitleyeceğim.
Fıstığımızı buraya sabitledim arkadaşlar. Bir tarafının da göz kısmını yaptım. Daha doğrusu bir tane kaş, üç tane de kiprik yaptım. Ee, bu konuda fazla başarılı değilim. Ee, elimden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Şimdi şu tarafını da sizlerle birlikte yapacağım. Hatta evet, şuraya. Siyah lif ipi kullandım. Ee, iki katlı olduğu için tek katını ayırdım arkadaşlar. Bir de e, şöyle bir sıkıntı yaşadım. İkisini, yani şu e, kese lif olduğu için iki parça ya, ikisini birleştirdikten sonra yapmak, bu şekli vermek çok zor. Çünkü e, içerisinden geçirmek falan sıkıntı oldu. E, tek katındayken desenini verirseniz daha kolay olur. O yüzden şöyle elimi girdirdim ilk önce. Şöyle bakıyorum nereden nereye yapmam gerekiyor diye. Mesela şimdi şuradan şuraya, sonra da şuraya ipimi sabitleyeceğim. Siyah ip kullandım. Kahverengi de kullanabilirsiniz arkadaşlar. İpimi buradan girdirdim. Şöyle önce şuraya, şuradan çıkıyorum. Tekrar ortaya. Dediğim gibi bu konuda fazla başarılı değilim. Ee, elimden geldiği kadar benzetmeye çalıştım. Siz daha güzel yapabilirsiniz. Şöyle. Biraz daha aslında oval olsa daha güzel olur. Bir dakika. Elimizle de birazcık şekil vermeye çalışalım. Şöyle. Şimdi bir kat kaş yaptım. Ee, bir tane daha yapacağım. Yani bir kat daha, biraz daha kalın olsun diye. O yüzden tekrar iki kat oldu. Şimdi buraya yaptım. Tekrar yukarıdan çıkıyorum ki e, kiprik de yapabileyim. Bakın şöyle. Şununla şöyle benzetmeye çalıştım ama çok da benzemedi. Şimdi buraya batıyorum. Tekrar buradan çıkıyorum. Benimki böyle oldu arkadaşlar. Şu daha güzel oldu aslında. Ama önemli değil. Dediğim gibi siz daha güzel yapabilirsiniz. Ee, böyle benzetmeye çalıştık. Şimdi ipimi buraya sabitleyip koparacağım. Biraz da burası sol taraf olduğu için e, tam denk düşüremedim ama siz şunu baz alabilirsiniz arkadaşlar. Şunun gibi yapsanız daha güzel olur. Hatta daha güzel yapabilirsiniz. Şimdi şu pomponlarını da buraya koyalım. Bunu dediğim gibi buraya dikeceğim ben.
Böyle sevimli, güzel, rengarenk bir lif modeli bu da arkadaşlar. Bunu kızlarınız için, bebekleriniz için de yapabilirsiniz. Hatta içerisine e, elyafla doldurup ya da farklı şeylerle doldurup e, odasında süs olarak böyle bir dekoratif amaçlı obje olarak da kullanabilirsiniz. Ya da beşiğin içerisine bırakabilirsiniz. Farklı amaçlarda da kullanılabilir. Böyleydi lif modelim. Size şöyle uzaktan da göstereyim. Modelimiz bu şekilde ama dediğim gibi göz şurası olmadı ama şurası daha güzel oldu. Modelim böyleydi. Umarım sizler de beğenerek izlemişsinizdir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Yapacak olan arkadaşlara kolay gelsin. Hoşça kalın.